Değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın dördüncü ünitesinin sonunda yer alan sayfa doksan dokuzdaki okuma metni bir ile devam ediyoruz. Zilkade yirmi dört dokuz Eylül bin dokuz yüz on altı Cuma günü ile ilgili takvim bilgisi adlı değerli arkadaşlar yazımızı okuyacağız. Konumuzun başlığı takvim bilgisi. Bir sene on iki aydır. Bir ay otuz gündür. Bir gün yirmi dört saattir. Bir saat altmış dakikadır. Günlerin adları Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembedir. Ay iki türlüdür. Biri Arabi, öbürü Rumi'dir. Arabi ayları ay hesabı ile olup Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiül Ahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce'dir. Rumi ayları güneş hesabı ile olup Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Teşri'il Evvel, Teşrini Sani, Kanuni Evvel, Kanuni Sani ve Şubat'tır. Arabi aylarda sene başı Muharrem'in iptidasıdır. Rumi aylarda sene başı Mart'ın iptidasıdır.
Ahmet Cevat, Ahmet Cevat elifbası. Kıymetli arkadaşlar, şimdi de konumuzu e, hızlıca okumaya gayret edelim. Sizler de ekrana bakın inşallah. Takvim bilgisi. Bir sene on iki aydır. Bir ay otuz gündür. Bir gün yirmi dört saattir. Bir saat altmış dakikadır. Günlerin adları Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı, Çarşamba yani çarşamba, Pençşembedir yani perşembedir. Yazılışları bakın. Çar, çaharşembe, pençsenbe ama çarşamba ve perşembe diye okuyoruz. Ay iki türlüdür. Biri Arabi, öbürü Rumi'dir. Arabi ayları ay hesabı ile olup Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiül Ahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce'dir. Rumi ayları güneş hesabıyla olup Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Teşrini evvel, Teşrini sani, Kanuni evvel, Kanuni sani, Şubat'tır. Arabi aylarda sene başı Muharrem'in iptidasıdır. Rumi aylarda sene başı Mart'ın iptidasıdır. Ahmet Cevat, Ahmet Cevat elifbası. Kıymetli arkadaşlar, diğer derste görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum.